Herkese merhaba, Sihirli Kaşığıma hoş geldiniz. Bugün sizler ile gerçekten muazzam, lezzetli, sağlıklı bir tarif yapacağız. Almanya'da apfelmus diye geçiyor. Çok geleneksel bir şeydir. Almanlar patates mücveri ile yerler daha çok ama kreple, sağlıklı kahvaltılıklar ile şeker hastası olan varsa ailenizde şeker hastaları leçer niyetine çok güzel bir şekilde tüketip hatta bu şekilde sade yoğurda katıp birazcık bu elma ezmesinden yoğurt gördüğünüz gibi kahvaltılıkları karıştırıp sağlıklı bir şekilde yiyebileceği çok güzel bir tarifimiz var. Buyurun hep beraber yapımına geçelim. Gerekli olan malzemeler: 3 kilo elmaya ihtiyacımız var. Elmam benim geçenler elmalı kek yapmıştım. Ondan kaldı. Küçük olduğu için zaman almasın diye videom soydum, yıkadım, bu şekilde temizledim. 1,5 su bardağı suya ihtiyacımız var. Bir tane limon suyu ve eğer elmanız ekşi elmaysa, tatlı elma değilse limonu kullanmayın. Ama benim tercihim tatlı elmayı kullanmaya dikkat edin. Çok daha güzel sonuç alacaksınız. Buyurun hep beraber tarifimize başlayalım. Tenceremi ocağıma aldım. Şimdi doğradığım elmalarımı tencereme dolduracağım. Üstüne 1,5 bardak suyumu ekleyip elmalarımı pişmeye bırakacağım. Elmalarımın tamamını doldurdum tencereme. Birazcık benimki fazla doldu ama hiç sorun değil. Piştiğinde zaten bu azalacak, çökecek. Almanya'da çok geleneksel bir tattır bu elmalı. Apfelmus diye geçer. Türkiye'de baktım ismine elma püresi olarak geçiyor. Ama dediğim gibi Almanya'da çok güzel patates mücverleri yapılır ve patates mücveri ile yenilir. Kışın biraz fazla tercih edilir. O yüzden ben de böyle güzel elimde lezzetli elma varken yapayım istedim. Şayet diyet yapıyorsanız, şeker hastası olan varsa ailenizde, kışın marmelat, reçel yiyemiyorsa ayrıca bunu yapıp hiç şeker koymadan bu şekilde güzel sabahları kahvaltılıklarınızda her türlü tüketebilirsiniz. Şimdi bu şekilde pişmeye bırakacağım. Tamamen piştikten sonra limonunu ekleyeceğim.
Evet, elmalarım bu şekilde 10-15 dakikadır kaynıyor. Yavaş yavaş parçalanmaya başladı gördüğünüz gibi. Benimki bahçe elması olduğu için baya küçük ve yumuşaklardı. O yüzden daha da çabuk pişecek sanırım. Elmanızın pişme derecesine göre baktığınızda böyle kaşıkla veyahut da herhangi bir şeyden bastırdığınızda bakın benimki ezilmeye başladı. Ama daha hafif sertlik var. Tamamen böyle bastığımızda eridiğinde pişmiş olacak elmalarımız. Şimdi bu şekilde pişmeye devam edecek. Bırakacağım, ocağımı orta ayara aldım. Dediğim gibi biraz daha suyunu çekecek, biraz daha pişecek. Ondan sonra limonunu ekleyeceğim. Evet, elmalarım pişerken ben bu arada kavanozlarımı kaynatmaya başladım. Yani burada sterilize etmemiz çok önemli. Yaklaşık 4-5 dakika kaynatıyorum. Ondan sonra tenceremin yanına alıyorum. Oradan doldurmaya geçeceğim. Evet, gördüğünüz gibi elmalarım bu şekilde güzel pişti. Şöyle bastırdığımda bakın neredeyse böyle tamamen eriyor. Biliyorsunuz bir limonumun suyu vardı. Bir limonumun suyunu sıktım. Onu da ekliyorum. Ve şöyle bir limonum ile bir iki taşırım da böyle pişsin. Ardından el blenderı ile güzelce püre şekline getireceğim. Ve burada kavanozlarımı kaynattım. Demiştim kaynatıyorum diye. Ters çevirdim. Kapaklarımın içini kurulayacağım. Kapaklarımı da kaynattım, hazırladım. Doldurmasını ondan sonra yapacağım. Evet, limonu ile de şöyle bir 2-3 taşırım kaynadı. Yani 2-3 dakika daha doğrusu. Şimdi güzelce el blenderı ile geçireceğim. Tamamdır. Gördüğünüz gibi gerçekten tam olması gereken kıvam bu. Şayet elmanız sulu elmaysa biraz daha, benimki videoda ne kadar belli oldu bilmiyorum. Çok küçük elmalardı, ağaçtan toplanmış. Çok fazla sulu değildi. O yüzden 1,5 bardak koydum. Bir bardak bile su koyabilirsiniz veya baktığınız suyu birazcık fazla gibi geldi. 1-2 taşırım fazla kaynatırsınız. İndirmeden önce de limonunu eklersiniz. Şimdi bu şekilde ocağımı tamamen en küçük ayarına düşürdüm. El blenderımı kaldıracağım. Altını kapatmadan direkt kavanozlarıma doldurup vakumlama işlemini yapacağım. Elma ezmemi doldurmadan önce kapaklarımı şöyle bir tekrar kontrol ediyorum. Şayet içinde nemlik varsa, ıslaklık varsa onları tamamen bir mutfak havlusu ile kurutuyorum. Ve şimdi güzelce şu kıvamına bakar mısınız?
Tam da olması gereken bir kıvam. Dediğim gibi şayet diyet yapıyorsanız, şekerli şeyler tüketmek istemiyorsanız, evinizde şeker hastası olanlar varsa, kış aylarında biliyorsunuz insanın canı kahvaltılarda reçel istiyor, marmelat istiyor. Güzel bir şekilde onların bile bu tatlıyı, bu elma ezmesini güzelce korkmadan tüketebileceği bir lezzet oluyor. Şimdi güzelce kavanozumu kapatıyorum. Sıkı sıkı ve klasik vakumlama işlemini yapıyorum. Ters çeviriyorum. Şimdi diğerini de aynı şekilde dolduruyorum ve aynısını bütün kavanozlarım için yapıyorum. Evet, elma pürelerim bu şekilde bitti. Kavanozladım. Soğuyana kadar tutacağım burada. Soğuduktan sonra kaldıracağım. Serin bir yerde muhafaza edeceğim. Almanların deyimi ile Apfelmus, Türkçesi de elma püresi geçiyor. Umarım sizler de bu güzel, bu lezzetli, sağlıklı tarifi evlerinizde yapar ve sevdikleriniz ile yersiniz. Bir dahaki videomda buluşmak dileğiyle hoşça kalın, sağlık ile kalın. Videolarımı beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın.